Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Atakey Patates'i inceleyeceğiz. Atakey'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası güzel bir çıkış. Fiyat doksan yediye kadar yükseliyor. Ardından da gördüğünüz gibi net bir düşüş trendi. Bu düşüş trendi de arkadaşlar yaklaşık altı ay sürüyor. altı ayın ardından şurada gördüğünüz gibi trendin kırılmasıyla birlikte kısa vadeli bir tepki, tepki sonrası kazançlarını koruyor ve tekrardan fiyat kırk bir seviyesine kadar geriliyor. Burada güzel bir destek oluşturuyor. Destek sonrası zaten oluşan alımlarla birlikte yönünü yukarı çevirmeye çalıştı. Bugün de yüzde bire yakın pozitif bir fiyatlamayla kırk yedi kırk sekiz seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Üçüncü çeyrek pardon son çeyrek bilançosu da geldi arkadaşlar şirketin. Çok iyi bir bilanço değil, artık umutlar birinci çeyrek bilançosuna kaldı. İyi bir kapanış yapmasa da burada zaten çok fazla da teknik olarak gidecek yeri kalmamış. Geri çekilme olsa bile buradan kesinlikle kırk bir kırk iki bölgesinden yine alımlar gelecektir arkadaşlar. Kısa vadeli bakıldığında da bu düşüş trendi hala devam ediyor ama kırılmaya çok yakın arkadaşlar. Teknik göstergeleri de dip seviyelere yakın olduğundan dolayı kısa vadeci arkadaşlar, trade eden arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyeden kırk yedi kırk altı seviyesine alım gerçekleştirebilir. Eğer ki kırk sekizin üstüne fiyatlama görürse elli beş elli altı seviyesinden satış yapabilir. Bu da size kısa vadede güzel bir trade imkanı sunacaktır. Ben Atakey Patates'i seviyorum, şirkete güveniyorum diyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden bir kademe, özellikle düşüş olması durumunda tekrardan da kırk iki kırk bir seviyesi gelmesi durumunda da bir kademe daha alım yapabilirler. Yani kısaca burada geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirip toplama yapabilirler. Buradan yine yapacağınız maliyetlenme ile birlikte kırk sekizin üstündeki fiyatlamaları takip etmemiz gerekiyor. Önceliğimiz düşüş trendinin şuradaki gibi kırılması arkadaşlar. Burada görüyorsun bir zirve var. Zirve sonrası oluşan satışlarla net bir düşüş trendi hareketi var. Bu düşüş trendinin kırılması için de dediğim gibi kırk sekizin üstünde fiyatlamalar gerekiyor. Zaten trend kırılırsa yine yukarı yönlü hareketler sürecektir. Bu da bizi ilk etapta elli beş elli altı bölgesine götürür. Kısaca trade adına buradan satarlar. Orta ve uzun vadede bu dip bölgelerden maliyetlenen arkadaşlar da elli beşin üstünde altmış beş direncini takip etsin. Burası tamam mı devam mı noktası. altmış beş geçilmezse trend devam etmeyecektir. Buradan satışlarla fiyat gerileyecektir. Bu gerileme sonrası toparlanabilirse o zaman tekrardan yetmiş sekiz seksen altı ve en son tepe noktası doksan yedi seksen seviyesi hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Buradan maliyetlendiniz, orta vade aldınız.
Buradan isterseniz bir miktar satarsınız veya pozisyonunuzu kapatırsınız. Tamamen size kalmış ama bu direnç önemli. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Direncin geçilmesiyle birlikte arkadaşlar yetmiş sekiz ve seksen altı seviyeleri hedef olacaktır. O yüzden burada direnci takip edin. Pozisyon uzun vadeli ise bekleyebilirsiniz. Yok ben orta vade için aldım. Şöyle göstereyim hemen. Buradaki kar marjı da bana yeterli derseniz pozisyonunuzu kapatabilirsiniz arkadaşlar. yüzde kırkın üstünde de bir getiri elde etmiş olursunuz. Trend bunun üstüne kalır ve günlük kapanışları yapabilirse de uzun vadede yetmiş sekiz, seksen altı, doksan yedi sıralı dirençleri takip edilecek arkadaşlar. Aslında Atakey Patates net olarak bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi bir düşüş kanalımız var. Bu kanalı kırmak üzere kırk sekizin üstüne fiyatlamalar yapabilirse buradaki kanalı kırmasının ardından elli beş elli altı bölgesine bir tepki hareketi gelecek. Kısaca trade edenler bu bölgeden satabilir. Bu bölgeden veya alt bantlara gelmesi durumunda, maliyetlenmesi durumunda elli beşin üstünde bekleyin arkadaşlar. altmış beş altmış altı bölgesinden satabilirsiniz. Biraz daha uzun vade tutarım, şirket güveniyorum derseniz de altmış beşin üstüne fiyatlama yapabilse burada sıralı dirençleri takip edip satış gerçekleştirebilirsiniz. Bunların üstünde de yetmiş sekiz, seksen altı ve doksan yedi seviyesi hedef olacaktır. Burada da pozisyonunuza göre isterseniz kapatır, isterseniz de devam edersiniz arkadaşlar. Atakey Patates bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.